Merhaba sevgili dostlar. Tunahan Bey'in bugün boyun ağrısı varmış. Öyle mi Tunahan?
Evet.
Ne yapacağız sana bugün?
Dua edeceğiz.
Kameraya bak oğlum. O oradaki kameraya değil. Buradaki kameraya bak.
Dua, dua edeceğiz.
Dua mı edeceğiz hep birlikte?
Evet.
İnşallah. Şimdi bakalım bir sağa sola çevir. Nerede hissediyorsun ağrını?
Ve karıncalanıyor gibi oluyor.
Ne oluyor? Kameraya biraz mikrofona yakın konuş biraz.
Karıncalanıyor gibi oluyor. <laughs> Evet.
Biraz da yakın konuş.
Karıncalanıyor gibi oluyor.
Karıncalanıyor gibi oluyor.
Evet.
Bu peki nasıl bir öykü yani? Nasıl bir anamnez? Bunu açıklayabilir misin? Bunu yani karıncalanmak, karıncalar geliyor, lanıyor mu orada?
Ee, Yazı yazıyorum bilgisayarda ben. Belki görmüşsünüzdür.
Evet. Sen işini söyler misin bize? İşin nedir senin?
Ha, ben e, bir tane e, bilirsiniz belki de söylemeyeyim adını da. Bir teknoloji he, bir, bir teknoloji sitesinde teknoloji yazarlığı yapıyorum.
İs- İsim verme, isim verme, reklam yapma. Reklam almıyorsun. Evet.
Freelance olarak.
Evet.
Ondan dolayı yazarken sürekli şöyle yazdığım için böyle boynum ve yani şu, bir- şu taraf e, Arnavutça karıştırdım araya, kusura bakmayın.
Arnavutça da çok iyi biliyorsun ya.
E, Arnavutça'yı da çok pis bilirim.
Evet. Evet. <laughs>
O e, son belli bir zaman sonra ağrı yapmaya başladı ve karıncalanma yapmaya başladı.
Karıncalanıyor.
Yalnız şunu fark ettim, ben Türkçe de konuşamıyorum.
Şimdi şöyle yapalım o zaman. Boynunu bir sağa çevir sonuna doğru. Sola çevir de. Sonuna kadar çevir.
Bu bu kadar şey değil.
Bu kadar. Sa- sağa doğru çevir.
Şu şurada bir şey sanki engelliyor bak şurada. Dokun bak şuraya.
Engelliyor, öyle mi?
Bak görüyor musun? Şu, şu engelliyor.
Diğer tarafa çevir.
Çevirebiliyorum mesela.
Burada çeviriyorsun. Diğer tarafa çevir, bu tarafa.
Ağrı oluyor, şu engelliyor şurası.
Öyle mi?
Evet.
Kamera mikrofona yakın konuş. Ne oluyor?
Ağrı oluyor ve engelliyor. <laughs> Pardon. <laughs>
Şimdi ne yapacağız sana bugün?
Yemek yapacağız.
Yemek mi yapacağız? Ne verelim abime?
Evet.
Ne yapacağız?
Piyaz, köfte piyaz.
<laughs> Şimdi sana bir manipülasyon yapalım. Boyun manipülasyonu. Ee, ondan sonra ağrın geçiyor mu geçmiyor mu bir söyle bakalım. Ama objektif söyle yani.
Tamam.
Geçmiyorsa da geçmiyor.
Evet.
Anlatabildim mi? Çünkü bu ağrı şeyden kaynaklı olabilir. Yani sinirlerden kaynaklı olabilir. Sinir gerginliğinden. Bunun yanı sıra işte kas gerginliğinden olabilir. Yani ilk manipülasyonda mesela yaptığımız zaman ağrı hemen kendisini serbest bırakmıyor olabilir. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani birkaç sefer denemek gerekebilir. Öncesinde manipülasyondan önce masaj yapmak gerekebilir. O bölgeyi rahatlatmak gerekebilir. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani ondan dolayı bu tarz şeyler önemli şeyler. O zaman rahat bırak kendini bakalım.
Hı.
Dik tut bir şeyini. Boynunu rahat bırak. Dik tut boynunu. Boynunu dik tut. Rahat bırak. Rahat bırak boynunu. Rahat bırak. Nefes al ver. Burnundan al ama. Diğer tarafa doğru aynı şekilde. Kıtladı mı?
Evet.
Yaşıyor musun?
Öyle, yani ölümün dibinden döndüm.
Hayat böyle film şeridi gibi gözünün önünden geçti mi?
Evet.
Tamam. Rahat bırak kendini.
Hmm.
Ne hissediyorsun şu anda?
Şeylerde hani Hızlı ve Öfkeli falan izlemişsinizdir. Adamlar boynunu kırarken çıkan ses var ya. Onun gibi oldu, evet.
Evet, onun gibi çıktı değil mi? Tamam. <laughs> İyi, güzel o zaman. Şimdi sağa çevir bakalım. Sağa çevir. Sola çevir. Ağrı var mı?
Ağrı azaldı.
Azaldı. Tamamen geçmedi değil mi?
Ya yok, hala şurası ağrıyor. Şurada yok.
Evet, orada orası çekme mi yapıyor?
Şurada bir şey yaparsak çekiyor sanki. Bak şuraya dokun.
Evet, evet. Gergin kaslar gergin. O zaman ne yapman lazım? Masa başı çalışırken dik oturman gerekiyor.
Dik oturmak lazım.
Bilgisayar doksan derecede olması lazım. Değil mi?
Evet.
Senin bilgisayar doksan derecede değil.
Ben şöyle yazıyorum.
İşte şimdi göstereceğiz zaten az sonra bilgisayar nasıl olduğunu.
Evet.
Sonra e, arada bir ara vermen lazım mesela. Yani yazarken mesela yarım saat yazı yazıyorsan bir on on beş dakika ne yapman lazım? Bir ara vermen lazım, öyle değil mi?
Evet.
Yani kendine şey yapman lazım. Vücuduna değer vermen lazım yani. Bir kahve iç mesela, su iç. Bir şey dök, su dök.
Evet.
Bunları yapman lazım yani. O zaman ne yapalım? Bilgisayarın pozisyonunu gösterelim mi? Neden hat- Aa, bu ağrıyı yaşıyorsun?
Gösterelim.
Çünkü bizi izleyen mesela birçok takipçimiz olabilir yani bu durumda olan.
Masa başı çalışanlar olabilir.
En azından evet, masa başı çalışan en azından onlara, onlara eee, bir yol göstermiş olabiliriz yani.
Evet. Yalnız boğazım mı sıkacaksın? <laughs> Oraya doğru gidiyor çünkü.
Evet.
Suik suikast olabilir yani.
Fark ediyor. Evet sevgili dostlar, şimdi eee Tunahan'ın masasına geldik.
Evet.
Tunahan gördüğünüz gibi bu çalışma şartları altında çalışıyor.
Evet, zor şartlar altında.
Yani çok zor şartlar altında çalışıyor gördüğünüz üzere. O şekilde. Şimdi Tunahan çalışma pozisyonunu görebilir miyiz?
Yani normal çalışma pozisyonu. Önceki po-
Yani normal, ha, önceki çalışma pozisyonu.
şöyle çalışıyorum.
Evet.
Şöyle.
Öyle çalışıyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi nasıl çalışıyorsun?
Şu şekilde çalışmam lazım. Biraz daha.
<laughs> Yine yanlış.
<laughs>
<laughs> Yine yanlış Tunahan.
Şöyle mi?
Heh.
doksan derece.
Bilgisayarı yukarıya kaldır biraz elinle. Bilgisayarı yukarıya kaldır elinle.
Ekranı mı?
İki elinle. Biraz daha yukarıya kaldır. Ee, işte senin problemin burada mesela. Bilgisayar altta değil, o başınla aynı seviyeden doksan derece tam karşı seviyede olması lazım.
Evet.
Karşı seviyede olması gerekiyor. Ve senin de dik bir dik bir pozisyon al. Dik bir pozisyon. Dik bir pozisyon al. Bilgisayarın doksan derecede olduğunu varsayıyorum. Dik bir pozisyon ve şu bölgene, bel bölgene bir herhangi bir yastık koyman gerekiyor.
Evet.
Öyle yapman lazım. Anladın mı? Biraz daha kaldır bilgisayarı. Evet.
Yer çekimi bunlar şey olmadığı için.
Kolunu nereye koyacaksın peki? Onu ya, onu hiç düşündün mü?
Şeyle ağzım nerede? Dilim nerede?
O zaman ne yapmak lazım? Ekranı karşıya almak lazım. doksan derece.
Evet.
Klavyeyi masanın üstüne koyman lazım. Yani buraya klavye takıp masanın üstüne koyman lazım. O şekilde ekran, yani direkt karşıya bakman gerekiyor. doksan derece ki.
Ya da şunu indirebilirim.
Yani bilgisayar aşağıda olduğu zaman farkındaysan ineceksin de nereye kadar ineceksin?
Ya da şunu indirebilirim koltuğu.
O zaman sandalyeyi çek, yere otur.
İndirsem bile.
O- Olabilir. Evet.
Sandalye çek yere otur o zaman. Dizüstü otur.
Ya da altına kitap koyabilirim.
Ha?
Şöyle altına kitap.
Yani olabilir. O bilgisayar yani sonuç olarak o bilgisayarı elinden geldiğince yukarıya doksan derece alman lazım. Karşıya direkt. O zaman ne yapacaksın? Hakkın yolunu bulacaksın.
Evet.
Hakkı, hakkın yolunu mu bulacaksın? Hakkının yolunu mu? Hangisi?
Hakkı.
Hakkının yolunu mu? Tamam.
Bir şey diyeceğim.
Bu arada patronu hakkı da ondan dolayı hak, hak, hakkını mı hakkının yolu.
Son, son bir şey daha diyebilir miyim?
Diyebilirsin. Evet.
Bilgisayar satıyorum, ilgilenenler mesaj atabilir.
Ya ben reklam yapma burada. Tamam.